Herkese merhabalar. Beşiktaş kendi evinde Trabzonspor'a iki bir mağlup oldu ve liderliği uzun bir aradan sonra e, kaybetti. İkinci sırada şu anda Beşiktaş. Üç takım zirvede: Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray e, ve kadrolarını güçlendirdiler. Beşiktaş da Cenk Tosun'la anlaştı. Bugün e, Türkiye'ye gelecek. Bakasetas transferini yaptı Trabzonspor. Bugün oynamadı ama oyuna girdikten sonra bayağı bir fark etti. Yunus Mallı yetişmedi. Burada özel bir e, durumu da vardı maçın. E, Beşiktaş'ın eski teknik direktörü, e, onlar da olayla ayrılmışlardı. E, her açıdan gerçekten e, hem öncesiyle hem sonrasıyla güzel bir maç oldu bence. Hem on kişi kaldı hem de Adem Ljajic'i oyuna soktu. Ondan sonra bile Beşiktaş baskıyı yapabildi. Bu, bu da Beşiktaş'ın fizik gücünün gerçekten iyi olduğunu gösteriyor. Aboubakar'ın kaçırdığı bir e, gol var son anlarda. Gerçekten Uğurcan'ı çarptı resmen, yani bir kurtarış değildi. Aboubakar kaçırdı o golü. Bugünkü maçla alakalı Serhan, e, ilk yorumlarını alalım.
Beşiktaş aslında e, genelde e, bu sezon gördüğümüz özellikle son haftalarda e, çok ciddi pas yüzdesi e, yüksek olan, e, çok fazla pas yapan ve oyunu da ileride kabul e, ettiren, eden ve ettiren, ileride kabul ettiren rakip e, takımlar için bir futbol sergiliyordu. Bugün de aslında ona başladı ama e, Trabzonspor kesinlikle oyunu geride kabul etmedi ve e, Abdullah Avcı'nın müthiş bir kadro istikrarı yakaladığını söyleyebiliriz. Yani baktığımızda e, artık Trabzonspor'un kadrosunu e, rahatlıkla sayabileceğimiz bir pozisyondayız. Topa sahip olma e, alışkanlığını Trabzonspor tabii bozunca e, Beşiktaş'ta e, açıkçası e, pozisyon bulmakta ya da e, kanatlardan hücum yapmakta biraz zorlandı. Beşiktaş'ın daha çok geriden e, savunma oyuncularında e, hücum yaptığını gördük. Trabzonspor'un ise tam tersine, yani Marlon ve e, Serkan'la değil de ileride Nwakaeme Ekuban'la, hatta Djaniny'nin de oraya o üçlüye des- ikiliye destek olmasıyla ileride o e, ciddi çıkışlarını gördük. Bugün e, Baker'la Flavio da e, hatta işte Abdülkadir'den sonra belki de takım için e, bir B planıydı Baker'ın oynaması. E, as kadroda çıkmadı ama e, iyi bir performans ortaya koydu o da. E, ya Ghezzal e, performansının dışında hani bu sezon e, her zaman konuştuğumuz o e, ortalar olsun, işte asistler olsun ya da işte gol denemeleri olsun, bugün onun uzağındaydı. Zaten ikinci yarıda N'Koudou'yla değişti.
Evet.
E, Ama e, baktığımızda özellikle bir e, kırılma anları vardı. Yani karşılaşmada şimdi Uğurcan'ın müthiş performansı. Yani bugün çok çok iyi bir performans ortaya koydu. Çizgi kalecisi olduğunu e, da bir kez daha gördük o pozisyonlarda. E, o işte ilk atakta aslında o e, sekizinci dakikadaki Larin'in bir karşı karşıya pozisyonu vardı. Belki de o gol olsa Trabzonspor'un ve Beşiktaş'ın oyun yapıları değişebilirdi. O karşı karşıya da Uğurcan topu kornere de çelince tamamen aslında orta sahaların hızlı geçildiği ve çok fazla pozisyonun gözüktüğü bir karşılaşma izledik.
Hı hı.
Top yani top o kalede bir bu kalede deriz ya, yani bir ara o pozisyonlar bir tane bir, bir, bir dakika Mensah uzaktan şut çekiyor, top geri dönüyor. Nwakaeme şut çekiyor, Ekuban e, deniyor. E, yani Ghezzal bir anda ortalıyor. Aboubakar oradan şey, yani aksiyonu çok bol bir karşılaşmaydı. Çok zevkli bir karşılaşmaydı. Çok keyif aldık. Sezon başından beri tekrarlıyorum. Yani bu takımın bence Rıdvan'dan ziyade N'Sakala'yla N'Sakala birinci sol beki. Yani doksanıncı dakikada bile hala ileride bütün pozisyonlarda olmaya çabalıyordu. Nwakaeme de çok iyi işler çıkardı karşılaşmada ve Trabzonspor hak ettiği bir galibiyet almış oldu.
Oyuna girdikten sonra özellikle hani N'Koudou'yu neden ilk on birde oynamıyor hala e, Beşiktaş'ta merak ettim. Yani oradan her topu ayağına aldığında nasıl ki Trabzon'da Nwakaeme her topla buluşunda oradan bir şey çıkıyor. Ya adam eksiltiyor, ya şut atıyor, ya içeri doğru e, kritik bir orta yapıyor. Beşiktaş'ta N'Koudou'ya ne zaman gelse oralardan bir şey çıkıyor. Birebir de adam geçiyor. E, o da içeri çekip e, şut atabiliyor. E, yani ilk baştan oynasaydı sanki farklı olabilirdi gibi geliyor bana. Sen neler düşünüyorsun?
N'Koudou oyuna başladığında da bu tempoyla başlıyor ama e, ben şunu fark ettim. İlerleyen dakikalarda, ikinci yarılarda altmış yetmişlerde oyundan kopuyor. Yani dinamizi kopmasın diye herhalde ikinci yarıya alıyor. O ritmi sağlasın diye herhalde e, kondisyon ve temposunda bir sıkıntı var ki Sergen Hoca iyi biliyordur.
Hı hı.
Yoksa N'Koudou gibi oyuncu elinizde varsa doksan dakika yararlanmanız lazım. E, ben onu söyleyebilirim. Maça gelince de bir buçuk önce Galatasaray maçı izledik Trabzon'da. Yani ne kadar bir vasat futbol vardı hatırlarsınız.
Evet, gece gündüz fark var.
Yani küme halinde futbol bilmem ne. Ya gece gündüz gibi fark var. Trabzon, o zaman Abdullah Avcı yine görevdeydi ama ya birinci ya ikinci maçıydı. Sezon başından itibaren Abdullah Avcı gelse bu alsa ben de bence bu futbolda Trabzonspor şu an zirvede yer alırdı. Yani oyunun birinci, ikinci, üçüncü bölgelerinde hepsinde dinamik bir oyun var Trabzon'da. Mesela ilk yarı bir Djaniny'nin top kapışı, e, Montero'nun üzerinden aşırışı, dribling'e kalkıp aradan e, E, Baker'a pası var ki yani ben deyim, benim diyen forvet o hareketleri yapamaz. Yani bayağı kaliteli bir topçu o e, Djaniny. Mesela Galatasaray maçını hatırlayın iki sıfır. Ben burada ne dedim? Fizik üstünlüğüyle bizi ezdiler dedim. Yani omuzu koymalarıyla topu aldılar.
Evet.
Trabzonspor yani kimse kusura bakmasın üç gün önce kupa maçı yaptı karlı ortamda. yüz dakika top oynadı bu takım. Bir de şu an bir on numara forvet gibi bir transfer hamlesi var. Son güne yetiştirmeye çalışıyorlar. Benim duyduğum Alex Teixeira Çin'den gelecekmiş. Onu da alırlarsa yani Trabzonspor'un boyutu çok farklı değişir. Bu zamana kadar izlediğim en güzel maçtı.
Evet.
En güzel maçtı. İstisnasız. Yani doydum açıkçası futbola. Her iki takımı da tebrik ediyorum. Beşiktaş on kişi kaldıktan sonra yani ne goller kaçırdı gördünüz. Ben bu iki takımın da sezon sonuna kadar yarışta olacağını düşünüyorum.
Evet, e, Trabzonspor Bakasetas'ı aldı. Artık Alex Teixeira'yı alacaklarını pek zannetmiyorum. E, zaten pek artık gerek de yok. Hani eğer öyle bir imkan varsa transfer imkanı forvetten yana kullanmaları bence çok daha mantıklı olur. E, Beşiktaş'ta Cenk Tosun geliyor. E, hep konuşuyoruz zaten hani Aboubakar'ı yedeklemeleri lazım en kötü diye.
Evet.
Ama aldıkları oyuncuyla tabii ki önceden de beraber e, Aboubakar'la Cenk Tosun oynadı. E, Şampiyonlar Ligi'nde yan yana da oynayabilen e, futbolcular bunlar. Acaba Beşiktaş'ın evet sistemi acaba değişebilir mi?
Evet. İkili forvete dönebilir Beşiktaş.
Ya da Cenk'i belki
E,
Değiştirecek büyük ihtimal. İkili forvet.
Larin'in yerinde de oynatabilir Cenk'i. Kanatta da oynatabilir. E, çünkü e, Beşiktaş'ta hani şöyle şey de olabilir. E, İleri hücumlarda hücum oynuyor çünkü evet.
milli takımda oynuyordu. Şenol Hoca da oynattı.
Çünkü hücum esnasında ikinci forvet olarak destek verebiliyor Cenk Tosun. Hani kanattan gelip ya öyle bir şey de yapılabilir. Yani varyasyon da yapılabilir. Hani biz her maç artık şey bekliyoruz. Ya Beşiktaş her karşılaşma böyle oynayacak, iyi oynayarak kazanacak vesaire bir şey oluştu. Algısı oluştu o kadar başarılı futboldan ve çıkıştan sonra ya bu tarz maçlar olacaktır. Aynı şekilde Trabzonspor'da da olacaktır. Trabzonspor'un çünkü geleneğidir. Böyle çok iyi serilerden çıkar. Çok enteresan puan kayıpları yapar. Yani önümüzdeki haftalar Trabzonspor'da da bunu da görebiliriz.
Şu anda ligin ilk yarısı boyunca hani zaten en iyi top oynayan takım Beşiktaş'tı. En iyi futbolcular kim dediğiniz zaman da e, hep söylüyorduk zaten. Aboubakar forvette tartışmasız ligin en iyisiydi. E, orta sahada e, daha işte teknik yaptığı asistlerle, ara paslarıyla hani Fenerbahçe'de mesela Sosa'dan Fenerbahçe'nin beklediği e, veya işte Galatasaray'da Belhanda'nın beklediği işi çok daha iyisini yapan Ghezzal e, söylüyorduk, konuşuyorduk. Ama şu anda yapılan transferlerden sonra artık e, diğer takımların kaliteli ayakları biraz daha fazlalaştı. Şimdi burada eğer ki e, Beşiktaş o havayı, arkasındaki havayı kaybederse, çünkü Türkiye Ligi'nde hep söylüyoruz, bu çok önemli. Yani maç kazandıkça futbolcular büyüyorlar. E, aynı futbol oynasa bile o arkanızdaki rüzgar e, gitti mi bir şeyleri kaybediyorsunuz. E, o yüzden, o yüzden Antalya maçı da çok önemli diyorum.
Kesinlikle.
E, ki rakipleriniz zannederim ki bu kadar artık göz önüne çıkmaya başlamışken e, biraz da onlar iyi top oynarlarsa e, Beşiktaş'ın o arkasındaki e, iyi hava, e, olumlu pozitife yönlendiren e, anlayış, hem de camia açısından Sergen Hoca'ya çok büyük bir destek var. E, yönetime bir şu anda en azından Cenk Tosun'u aldığı için bir destek var. Onu sarsıntıya uğrarsa Beşiktaş bir tek orada bence e, sıkıntı yaşayabilir. Yani kendi içinden kaynaklı bir sorun olursa, yoksa futbol olarak baktığınız zaman sahada bugün yenilmesine rağmen bence Beşiktaş'ın bir sorunu yok. Yani aynı Serhan'ın dediği gibi böyle maçlar olabilir. Maç kaybedeceksiniz tabii. on kişiyken bile Beşiktaş iki iki yapabilirdi. Beşiktaş da bugün e, Boyd'u Sivas'a gönderdi galiba. Mirin de gitti.
Evet.
Yani orada da bir boşaltma oldu.
Lens de gitti.
Duyd
Yabancı Lens Karagümrük'e gitti.
Lens de Karagümrük'e gitti.
Bayer Leverkusen'den bir stoper alıyorlarmış. Benim duyduğum kadarıyla.
Orada Wellington da var.
Defa
Yani o yüzden hani çok oraya elzem bir transfer lazım mı? Değil. E, Forvet'i de aldılar. Bence e, Beşiktaş'ın hani e, Dorukhan'ın ne kadar iyi olsa da belli bir şeyi var. E, istikrarsızlığı var diyeyim. Bugün de kırmızı gördü zaten. Yani sanki oraya eğer alacaksa, bir transfer yapılacaksa bence oraya yapılmalı. Yani Jose de Souza, Atiba bugün kötüydü. İyi oynamadı. Çünkü önlerinde de hani zaten oyuncu var. İşte Mensah var. Zaten e, Ljajic yavaş yavaş girmeye başladı. Ghezzal var orada oynayabilecek ama orta sahanın e, gerisinde dediğim gibi sanki orada bir transfer yapılacaksa oraya yapılması lazım gibi geliyor. Bir gün var. E, bu pazartesi akşam beşe kadar galiba transfer süreci.
Evet.
Sanki Beşiktaş'tan bir hamle daha gelebilir gibi geliyor.
Evet. Mesai saati. Fenerbahçe'ye de İrfan Can Kahveci hayırlı olsun diyelim. E, Galatasaray'ın biliyorsunuz bugün iki hamlesi birden geldi.
O çok iyi.
Yedlin ve Gedson Fernandes. Ben Newcastle maçlarına baktım bugün biraz. İnanılmaz tempolu bir oyuncu. Çok ciddi
Roz, Rosier'den bir tık daha iyi.
yani kanat bindirmelerini görüyorum. Çok süratli. Yani Galatasaray'ın aradığı topçu gibi görünüyor bana. Çok hareketli, ivmeli bir oyuncu. E, Gedson Fernandes'i futbolla ilgilenen herkes tanıyordur herhalde. Benfica ve Tottenham'dan. Yani e, Türkiye Ligi inanılmaz bir sekiz numara kazandı.
Hı hı.
İzleyen herkes, yani e, bu, fut, bu futbolcuyu izleyen herkes e, karakterli bir oyuncu. Bildiğim gibi Alex gibi çok düzgün karakteri de olan bir çocuk.
Hı hı.
E, futbola aşık olabilirler, öyle söyleyeyim. Bir resital yapabilir Türkiye Ligi'nde. E, Avrupa Şampiyonası için geldi. Galatasaray'da form tutmak istiyor.
E, çünkü Tottenham'da belirli sürelerle oynuyor. İlk on bir oyuncusu değil, sonradan hamle oyuncusu. E, burada e, Galatasaray'ın en önemli artısı olacak Gedson Fernandes. Ve en son e, beklenen e, herhalde bugün bir iki saat içinde açılacak Malatyalı Yusuf Ndiyashvili açıklanacak Galatasaray'da.
Hı hı. Dediğin gibi her takım güçlendi. Ee, inşallah bundan sonra daha güzel maçlar izleriz. Teşekkürler arkadaşlar yorumlarınız için.